BitMan Crypto kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Yine yoğun istek üzerine şöyle bir Shiba Inu analizi yapmak istedim. Shiba'nın şu anki değeri arkadaşlar yine 70'lerde diyebiliriz. 00.70'lerde. Biliyorsunuz ki maksimum seviye olarak da 0.88'leri görmüştü. Bugün yine şöyle güncel bir analiz yapacağız ve önemli bir iddia var arkadaşlar. Gerçekten de bu iddiayı sizlere bu videoda yine söyleyeceğim. Eğer bu iddianın gerçekleşirse Shiba ne kadar yükselebilir? Yine bununla ilgili de gerçekten de çok çılgın rakamlar söyleyebilirim yine bu videoda. Çünkü bir iddia gerçekten de çok büyük bir iddia. Ama hızlı bir şekilde videoya geçmeden önce şöyle piyasaya da genel bir yorumumu yapmak istiyorum. Şu anda Bitcoin'in 61 bin dolarlarda çok da güzel seviyelerde gittiğini, aynı şekilde Bitcoin'in bu aralarda yeniden bir yukarı yönlü hareketi de gelebilir. DOT kısmında bir yükseliş var arkadaşlar. Yine SHIB ve Link'te de ayrıca yükselişler devam ediyor. Aynı şekilde Solana yine 200 dolar seviyelerinde hareket etmekte arkadaşlar. Dediğim gibi piyasa şu anda güzel bir şekilde gidiyor. İlerleyen zamanlarda da yine birçok coin'de de özellikle ben X-Ripple kanadında da yine yükselişler geleceğini düşünüyorum. Ve tabii ki videoya Shiba üzerine olduğu için Shiba'dan hemen hızlı bir şekilde devam etmek istiyorum. Şu anki değeri dediğim gibi arkadaşlar 0.70'lerde. Şöyle genel olarak bir grafiğine geldiğimde de yani ortalama fiyatın üzerinde şöyle yine yıllık grafikte de bakmak istiyorum. Şu anda ortalama fiyatın üzerinden gidip geliyor. Daha önceki görmüş olduğu zirveden kat kat zaten yukarılara kadar da çıktı. Yeni rekorlar gelecek mi hocam diye sorular da geliyor arkadaşlar. Gelecektir ki ben halen daha da bekliyorum yani. Shiba'da ümidi kesmedim çünkü gerçekten de çok iddialı bir coin. Hani Dogecoin kısmında da biraz yükselişler oldu ama Shiba'da yani Shiba'nın da yapmış olduğu Twitter paylaşımlarına baktığımızda gerçekten de ilerleyen zamanlarda da çok güzel seviyelere geleceğini düşünüyorum. Aynı şekilde TradingView'den de göstermem gerekirse şu anda arkadaşlar yani baktığımızda şöyle buralarda 88-87 seviyelerinde güçlü bir direnç var. Yani satış emirleri burada çok fazla, o yüzden sürekli böyle bir akümülasyon içerisinde gidip geliyor. Tabii ki bu şekilde böyle bir nefes alması bizim için olumlu. Çünkü ilerleyen zamanlarda çok sert bir şekilde de bir hareket edebilir. Tabii ki Shiba yükselişine devam edecektir. Bomba haberlerle de yine gelmeye de devam ediyor ama bir önemli bomba haber şu arkadaşlar. Baktığımızda şöyle bir haber gördüm. Tesla'dan Shiba Inu müjdesi ödeme kabulüne başladı gibi başlık atmış ama başlığa aldanmayın. Böyle bir şey konuşuluyor yani Twitter aleminde de böyle bir haber var. Eğer Tesla'dan hani resmi bir açıklama olmasa da böyle bir haberin gerçekleşmesi üzerine arkadaşlar emin olun yani Shiba nerelere gider artık siz düşünün. Çünkü Shiba'da yakımlar da yine devam ediyor. Bu yakımlarla birlikte de emin olun daha da güzel yerlere gelecektir ki zaten baktığımızda da 7-8 milyar dolar seviyelerinde daha önce 50 milyar doları görmüştü günlük hacim. Dediğim gibi bu çok önemli bir haber. Yani Tesla'nın Shiba üzerinden kabulüne başlaması demek ki Elon Musk'ın böyle bir şey yapma olasılığı da var. Yani elinde ne kadar şey tutmasa da tabii ki biz buna inanmıyoruz. Tamamen bir o oyundu. Sadece Short pozisyonlarını patlatmak için. Zaten ondan sonra da yine ne kadar yükseldiğini de aynı şekilde burada sizlere şahit olduk. Hatta alım emirleri bile verdik. Beraber burada sinyalimizi bile verdik o videoda, o günkü özel videoda. Neredeyse 2x yaptı arkadaşlar. 33-34 centlerden 88 sente kadar da gitti. Dediğim gibi bu haberi de yine takipteyiz. Bu haberin de oluşması demek gerçekten de güzel yerlere gelecektir. Tabii ki aynı şekilde Shiba'da bu seviyelerden alınır mı sorular da geliyor. Arkadaşlar düşüşlerde bakın daha önce bugün 62'lere kadar düştü. Bu 62 seviyelerinden alımlar, kademeli alımlar yapılabilir. Tüm paranızla lütfen girmeyin. Yani elinizde bir miktar para varsa hepsini buraya basmayın. Çünkü kademeli alımlar yapın. Örnek veriyorum 1000 liranız varsa bugün 100 liralık, yarın 150 liralık gibi paylaşımlı şekilde yapın ki çünkü ne olacağı belli olmaz. Çünkü bir balinanın satışı demek ciddi oranda da düşürtebilir. Zaten dolaşımdaki Shiba'da baktığımızda neredeyse tamamı dolaşıma girecek gibi. Yani bu da çok önemli bir haber ve aynı şekilde yakımlarda devam ediyor arkadaşlar. Diğer bir konuya gelmek istiyorum. Yine piyasanın genel bir durumunu özetle. Şu anda piyasadaki paranın 2 trilyon 636 milyar dolarlarda Binance'ın, Bitcoin'in özür diliyorum. Bitcoin'in dominansında %43.7 seviyelerinde olduğunu yine görmekteyim. SHIB tarafındaki analizim bu kadardı arkadaşlar. Dediğim gibi kademeli düşüşlerde alımlar yapılabilir. İlerleyen zamanlarda yine yükselişine devam edeceğini düşünüyorum. Ki önemli haberler de geliyor. Yine Twitter sayfalarını da takip etmeyi lütfen unutmayın. Twitter sayfalarında da SHIB'de de arkadaşlar önemli haberleri zaten buradan paylaşıyorlar. Güncellemeleri. Baktığımızda burada birçok haberler var. Zaten listelemelerinden tutun yakımlarına kadar gerçekten de SHIB takımı, yani Shiba'nın arkasındaki takım çok sağlam çalışıyor, onu söyleyebilirim. İlerleyen zamanlarda yine bize çok güzel paralar kazandıracağını düşünüyorum. Video bu kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bol kazançlar.